Sevgili sektör mensupları, Adana'dan hepinize hayırlı işler diliyoruz. Harun Tekstil'in açılışındayız. Evet, Harun Tekstil H R L markasının yanı sıra Blue Gold ile de çıkışını bir kez daha yakaladı. Blue Gold'un yeni ürünlerinin tanıtımı için bir showroom düzenledi. Evet, bugün de tarihler on Eylül iki bin yirmi biri gösterirken bu güzel showroom'un açılışını gerçekleştirdi. Harun Tekstil'in sahibi Sayın Harun Reşit Lökçe'ye bu güzel başarısından dolayı teşekkür ediyoruz. Kendisini kutluyoruz. Evet, Sayın Lökçe'yi değerli dostları, üreticiler yalnız bırakmadılar. Sevgili Adanalılar yalnız bırakmadılar. Aslında bu showroom tam da nihai tüketiciye hitap edecek bir showroom. Evet efendim, yanımızda bir hanımefendi var. Buyurun, showroom hakkında E, fikirlerini alalım hanımefendiden. Aynı zamanda hanımefendiyi tanıyalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Efendim şöyle kameraya yüzünüzü e, çevirelim.
Tamam.
E, tanımak istiyoruz sizi hanımefendi.
Elif Onur ben. Ee, İnşaat sektöründe çalışıyorum. Finans işlerine bakıyorum. Yıllardır Harun Bey'in ürünlerini kullanıyoruz. Ne zaman bir yenilik yapsa hep yanındayız. Yani kalitesinden eminiz. Tüm bayanları çağırıyoruz.
Adanalılar gelsinler değil mi çıkıp çıkıp?
Tabii ki çıkın çıkın gelin. Harun Tekstil bir numara.
Peki showroom'u şöyle gezdiniz, gördünüz. Neler söyleyeceksiniz? Renkler, kombinler.
Çok güzel her şey. Bütün dokunuşlar ve yenilik olarak harika. Çok güzel yani. Herkesi davet ediyoruz. Tabii ki.
Gelsinler, yenilik arayan hanımlar bu showroom'a uğramadan perde yaptırmasınlar.
Aynen öyle, aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim. Te- ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli sektör mensupları, biz az önce bu güzel showroom'un açılışını yaptık. Aslında Harun Bey yıllardır sektörümüze hizmet veriyor, toptan ayağında. Efendim biraz Harun Bey'den bahsetmek istiyorum. Aslında Harun Tekstil'den bahsetmek istiyorum. Biz Beş katlı bir mağazanın içerisindeyiz. Bulunduğumuz kat showroom, bir altı ev tekstili, yine bir altında kesimhane var. Yukarıda ise efendim havuz malları, perdenin havuz ürünleri var. Aslında biz kocaman bir mağazanın içerisindeyiz. Ev tekstili, perde, kesim, depo, perde aksesuarı, showroom'da özellikle tablolarda gözümüzden kaçmadı. Efendim ne diyelim, biz Adana'dan şimdilik sizlere seslenmeye devam edelim.